Merhaba. Bugün içimizdeki o küçük, belki de biraz yorgun, biraz kırgın çocuğa şifa olmak için bir aradayız. Şimdi lütfen kendinize rahat bir yer bulun. İster oturun, ister uzanın. Önemli olan birkaç dakika boyunca rahatsız edilmeyeceğiniz huzurlu bir alanda olmak. Gözlerinizi nazikçe kapatın. Dışarıdaki tüm sesleri ve düşünceleri yavaşça arka plana itin. Şimdi tüm dikkatinizi nefesinize verin. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Her nefes alışınızda bedeninize taze enerji dolduğunu hissedin. Her nefes verişinizde ise üzerinizdeki tüm gerginliğin ve yorgunluğun dışarıya aktığını imgeleyin. Birkaç kez daha derin nefes alıp verin. Bedeninizi gevşetmeye başlayın. Şimdi zihninizde kendinize ait tamamen güvenli ve huzurlu bir yer yaratın. Burası bir orman kenarı, belki sakin bir kumsal, belki de çocukluktan kalma hayali bir köşe olabilir. Buranın nasıl göründüğünü, ne koktuğunu, nasıl hissettirdiğini imgeleyin. Burası sadece size ait ve burada tamamen güvendesiniz. Bu alanda içindeki o küçük çocuğu davet etmeye hazır ol. Şimdi zihninizin gözünde bu güvenli alanda içinizdeki o küçük çocuğu görün. Kaç yaşında?
Nasıl görünüyor? Belki biraz çekingen, belki üzgün, belki de neşeli. Ama yalnız. Ona nazikçe yaklaşın. Belki yanına oturursunuz, belki elini tutarsınız, belki de sadece orada varlığını hissedersiniz. Ona bakın ve neye ihtiyacı olduğunu sorun. Belki sevilmeye, belki anlaşılmaya, belki de sadece dinlenmeye ihtiyacı var. Ona şunu söyleyin. Buradayım. Seni görüyorum. Seni duyuyorum. Ve ne olursa olsun, ne yaşarsan yaşa, seni seviyorum. Şimdi ona ihtiyacı olan şeyi verin. Belki sıcak bir kucaklama olabilir. Belki omzuna şefkatli bir dokunuş. Belki de sadece yan yana sessizce oturmak. Ona kendisini güvende, sevilen ve değerli olarak hissettirin. Ona bugüne kadar yaşadığı tüm zorluklar için üzgün olduğunuzu ve artık onun yanında olacağınızı ve onu duyacağınızı fısıldayın. İçinizdeki o küçük çocuğun gülümsediğini, rahatladığını hissedin. Belki yanakları kızarıyor, belki gözleri parlıyor. Onunla birlikte huzurun ve şifanın tüm bedeninize yayıldığını imgeleyin.
O artık yalnız değil. Siz hep onunla birliktesiniz. Onunla aranızdaki bağın güçlendiğini hissedin. Ve seni sıklıkla ziyarete geleceğim deyin. Şimdi içindeki o küçük çocuğa veda etme zamanı. Ona teşekkür edin ve her zaman istediğinde buraya gelebileceğini, onunla olacağınızı söyleyin. Onu yavaşça kalbinizin derinliklerine yerleştirin. Her an sizinle birlikte olduğunu bilin. Yavaşça nefesinize geri dönün. Bedeninizi hissetmeye başlayın. Ayak parmaklarınızdan başınızın tepesine kadar bedeninizi tarayın. Ve hazır hissettiğinizde gözlerinizi nazikçe açın. Bu meditasyonun şifasının sizinle kalmasına izin verin. İçinizdeki çocuk artık daha güvende, daha mutlu ve daha seviliyor. Bu meditasyonu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.